Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün on Mart iki bin yirmi iki günlerden Perşembe ve bugün çok büyük bir kar yağışı uyarısı vardı. Biz ne yaptık? Yine sizleri yalnız bırakmadık. O yüzden bakalım hemen hızlıca başlıklardan neler varmış. A B D Hazine Bakanı Yellen'dan açıklama. S and P beş yüz ve Bitcoin korelasyonu uzun bir süre sonra pozitif gösterdi. Avalanche Multiverse teşvik programı başlattığını duyurdu. Paris Hilton'dan yeni N F T koleksiyonu ve on bir sene sonra hareket eden Bitcoin'ler. Evet, herkese tekrardan merhaba. Bir gün ara verdik ama yine karşınızdayız. Dün çok önemli gelişmeler oldu. Hazine Bakanı Yellen açıklama yaptı. Bu açıklamada A B D Başkanı Joe Biden'ın imzalamış olduğu kripto yürüme emriyle ilgili bir durumdu. Peki Yellen'in açıklaması ve aynı zamanda kripto yürütme emrinin imzalanması neye sebep oldu? Piyasada ciddi anlamda Bitcoin ekosisteminde yükselişe neden oldu. Bitcoin ve Ethereum konsolide bir şekilde altcoin'lerle birlikte yükselirken tabii ki yine bugünkü fiyatlanmasında biraz geri çekilme var. Bunların hep birlikte nedenlerine bakacağız birlikte. Hemen aslında Hazine Bakanı'nın açıklamasına gelmek istiyorum. Yellen'ın şöyle bir açıklaması oldu kripto yürütme emriyle ilgili. Bu durumun çok önemli faydalar sağlayacağını ve çok önemli bir inovasyon olduğunu belirtti ve kripto yürütme yasasının en önemli maddelerinden biri de Merkez Bankası'nın dijital para birimi çalışmalarını başlatacağıyla ilgili bir planlama vardı. Bu da çok dikkat çeken durumlardan biri. Bakalım önümüzdeki günlerde aslında dijital dolarla ilgili nasıl bir fikir elde etmiş olacağız açıklamalarla birlikte. Peki hemen devam etmek istiyorum. Emtia fiyatları da tabii bu açıklamaların ardından biraz düşüş gösterdi ve altın vadeli işlemlerde negatif seyretti. Dün ve bugün de hala aynı şekilde devam ediyor. A B D hisse senetleri ise pozitif bir görünüm sergiliyor. Bununla birlikte konsolide olan S and P beş yüz teknoloji hisseleri ve Bitcoin fiyatlanması da yukarı yönlü gerçekleşti. Peki bugün gündemde neyi takip edeceğiz? A B D tarafından gelen TÜFE verilerini izleyeceğiz. Arkasından da bugün Antalya şehrinde gerçekleşecek olan Rusya Dışişleri Bakanı ve Ukrayna Dışişleri Bakanı bir araya gelecek. Oradan da gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bakalım nasıl bir diplomasi kararına varacaklar. Evet, şimdi sıra gelelim diğer kripto haberlerine. İlk haberimiz Avalanche'dan geliyor. Avalanche Multiverse teşvik programı başlattığını duyurdu. Avalanche Vakfı Başkanı Emin Gün Sirer'in yaptığı açıklama şu şekilde: kontrol ve açık deneme ile mümkün olan işlevlerin etkinleştirildiğini söyledi. Bu da aslında beş yılda yapılan bütün güncellemelerin akıllı sözleşmeler üzerinde olduğunu belirten ek açıklamalarla birlikte teşvik programı ile ilgili gelişmeleri takip edeceğimizi söyledi. Diğer haberimiz de Paris Hilton'dan geliyor. Biliyorsunuz N F T sektöründe bir influencer olarak ilk adım atan kişilerden biri Paris Hilton olmuştu.
Hatta kendi köpeğinin fotoğrafını çizip onu bir N F T haline getirdi ve onun satışını gerçekleştirdi. Şimdi yine bir N F T koleksiyonu çıkarmakla ilgili bir haberi var. Önemli detaylar var burada çünkü bize ışık olacak N F T platformlarında en azından bizde de nasıl bir entegre gerçekleşebilir bizim için önemli bir detay. Şimdi e, Origin Protocol'ün N F T platformu olan Origin Story'de gerçekleşecek bu N F T koleksiyonu. Koleksiyonun ismi de e, Geçmiş Yaşamlar ve Yeni Başlangıçlar olarak adlandırmış Paris Hilton. E, N F T'ler ise Paris Hilton'un hayranlarına ve hem Metaverse hem de gerçek hayatta tanışma fırsatını sağlayacak bir ödül konulmuş sonunda satın alacak kişiler için. Tabii bu durumda en önemli detay şu, aslında My Forever Failtale üzerinde bir ödeme sistemi gerçekleşmiş. Hem Ethereum'a ek olarak da banka kredi kartı kullanılabilecek. Yani hem kredi kartı hem de banka debit kartıyla satın al- alım yapılabilecek N F T e, koleksiyonu için. Peki son habere geliyoruz. on bir yıl sonra Bitcoin'ler hareket etti. E, tabii ki balina hareketi, balina alarmı diye bir hesap var biliyorsunuz Twitter'da. Buradan gelen bildirime göre de toplamda dört yüz seksen dokuz adet Bitcoin on bir yıl sonra aktif bir hale geldi. Yani aslında şu demek oluyor. Balinalar ellerindekilerini satmadılar. Hodl bir şekilde hala tutmaya devam ederken bir yandan da aynı zamanda cüzdandan cüzdana e, aktarım yapmaya başladılar. Bu şu demek, aslında arbitraj yapıyorlar. Yine ellerindeki Bitcoin'leri satmaya pek niyetli değiller diyorum ben balinalar için. Bu da aslında piyasayı bir noktada dibe, yani aşağıya geri çekilmesini önleyen hareketlerden biri. Şu an biliyorsunuz piyasada uzun dönemde e, hodl edip aslında biraz daha sadık bir kitle tarafından yönetilen bir piyasa var şu anda. Bakalım teknik analizdeki verilerde bu durum nasıl? Evet, şimdi zincir üstü verilere başladıktan sonra teknik analizde neler olmuş hep birlikte bakacağız. Ekrana yansıttığımda burada yüzde altmış dörtlük bir oranın hala Bitcoin'de aktif cüzdanlarda olduğunu görüyoruz. Hodl şeklinde tutulduğunu. yüzde otuz ikilik bir çıkış var. Dün de belirttiğim gibi buradaki verilerin çok bir anda değişmemesi tabii ki yedi günlük bir duruma tekabül ediyor. Böyle bir sebebi var. Şimdi yüzde elli yedilik kısım da yine transaction hareketliliğinde en çok aktarım sağlayan kısım da yine yüzde elli, batı tarafından geliyor yüzde elli yedisi. Futures Market Momentum'da yine likidite olmuş bir e, durum var ve bununla ilgili daha doğrusu kaldıraçlı e, açık pozisyonlarda şu an negatifte gözüküyor. Yine bir e, ayı piyasası hakimiyeti var yaklaşık olarak bir haftadır ama dünkü yükselişi baz alarak e, hareket eden bir e, veri değil bu. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ben aslında şöyle bir duruma değinmek istiyorum siz, e, siz için. Bunu Ethereum'da bakacağız gerçi. Tether'e geleyim. Tether'de de yine yüzde ellilik bir kısım elinde Tether bulundururken aktif olarak yüzde on altılık kısımda hiç Tether'den hareket etmemiş. Daha doğrusu yüzde ellilik e, cüzdanlarda aktif olarak gözüküyor.
yüzde on altısı hareket etmeyip hodl şeklinde tutmuş. yüzde otuz dörtlük de bir çıkış var. Bu da Bitcoin aldıkları veya altcoin, Ethereum'da dahil olmak üzere birçok coin'e yön-, e, yönelmesi olarak düşünebiliriz. E, çünkü dünkü fiyatlanma yukarı yönlüydü. E, yüzde elli altılık yine hareket batı tarafındaki transaction hareketleri var te-, e, Tether'de. yüzde kırk dördü de Asya ve Doğu tarafından gelmekte. Yine genel bir ayı piyasası gözüküyor Tether içinde. Ethereum'a geliyorum şimdi. Ethereum'da size ilk önce açtığım sayfa korelasyon, e, Bitcoin korelasyonu olarak gözüküyor. E, şuradaki tabii ki korelasyonun gidişi bizim için önemli. Ne kadar pozitif veya negatif, e, negatif yönde olduğunu görüyoruz. Buradaki rakamlara baktığımız zaman sıfırın üstünde yine pozitif korelasyon, sıfır ve sıfırın altında negatif korelasyon ayrışması var. Tabii sonlara geldiğimizde ise, e, hemen gelelim. Yani yaklaşık olarak e, Mart'ın yedisinde Bitcoin ile Ethereum korelasyonu sıfır nokta doksan üçe kadar yükselmiş. Yani hemen hemen aynı durumda hareket ediyorlar. Peki hızlı bir bakışta geldiğimizde Ethereum'da ne var? yüzde altmış yedilik, e, kısımda, e, aktif Ethereum tutan adresler, yüzde beşlik bir, e, elde tutulma, hodl yapma aslında yüzde altmış yedilik de yine aktif olarak karlı olan Ethereum'ları gösteriyor. yüzde yirmi sekizlik de bir, e, çıkış gelmiş. Buradaki yine Batı ve Asya ve Doğu tarafındaki transaction hareketleri de hemen hemen kafa kafaya. E, opu, şey, Futures Market Momentum yani, e, aç-, vadeli işlemlerdeki açık pozisyonlar şu anda ekside olarak gözüküyor Ethereum için. Yine genel bir ayı piyasası gözükmekte fakat dün biliyorsunuz ki fiyatlanma bütün, e, coinlerle birlikte, Bitcoin'le birlikte konsolide bir şekilde yukarı yönlü hareket etti. Şimdi biz de bunun teknik analizinde, e, neler olmuş detaylarına bakacağız aslında. Evet, Bitcoin grafiğine geliyorum. Aslında, e, size bir önceki programda gösterdiğim, e, trend çizgilerini bozmak istemedim. Bizim için bunlar çok önemli. Uzun bir sürede bunlara bakacağız aslında. Ben burada belirttiğim bir nokta vardı. on beş Şubat'tan sonra aşağıya geri çekilmesi yirmi yedi Şubat olmuştu. E, yani buradaki aslında bizim beklediğimiz kırma noktalarıydı. Ne oldu? otuz dokuz bine kadar indi. Yani hangi seviyeden? kırk dört bin, kırk beş bin seviyesine kadar geldi. Peki iki Mart'ta ne oldu? iki Mart'ta da kırk beş bin seviyesini test ettikten sonra hemen bir geri çekilme gerçekleştirdi Bitcoin. Biz de buradaki, yakınlaşıyorum sizin için ekrana. Biz de buradaki durumu aldık. Hatta şöyle yapalım. Ee, buraya kadar kırk iki bine kadar getirdik yani. Buradaki aslında kısım bizim için önemli. Bu noktaları kırmasını bekliyorduk. Zaten düz, gö-, düz attığımız trend çizgisi de kırk iki bin seviyeleriydi. Oradan yine, e, destek göremedi. Yine aşağıya geri çekildi. kırk bin, e, kısmını biz, e, yine biraz bir destek noktası olarak belirlemiştik. Yine tekrardan bir geri çekilmesi gerçekleşti. Zaten şu anda otuz dokuz bin, e, civarından işlem görüyor. Bizim yine geri çekilmesini beklediğimiz otuz yedi bin üç yüz elli altı olarak bir, e, kendine destek arayışına girebilir. Bu yine otuz yediyi bulabilir diyoruz.
Peki R S I S O baktığımızda Bitcoin'de ne var? Burada, e, yine aşağı yönlü bir hareket var. Maalesef yine bir satış baskısı gelmiş. Yukarıdaki M A C D sinyali üstte olsa da hacim, e, yoğunluğundan dolayı bir alım geldiğini bize gösteriyor. Bu alım iyi bir şey. Yani fiyatın yukarı yönlü hareket ettiğini bize teyit ediyor. Fakat uçlar yine aşağı yönlü M A C D yuk-, aşağı doğru kıvrılmış ama çok sert bir düşüş beklemiyoruz. Kademeli olarak bir iniş olabilir. Yine de her şey, e, global, e, durumdaki hareketlere bağlı. Ethereum'a geçiyorum. Evet, Ethereum'daki bir önceki grafik ve aslında Stoch R S I ve a, aynı zamanda M A C D, e, kısmına baktığımızda uçlar aşağı yönlü. Yani bir, e, satış, e, durumu şu an hakimiyetini, e, gösteriyor. Fakat balina hareketleri var demiştik, hacim var demiştik. E, burada da bir hacim var ama artık satış yönlüye doğru hareket etmiş. Ethereum biliyorsunuz <clears throat> her ne kadar Bitcoin korelasyonuyla yakın bir, e, şeyde hareket ediyor olsa da yükseliş ve, e, düşüş anlamında bahsediyorum burada. Yine de kendine ait bir, e, trend, e, trendlerini belirlemesi ve aslında destek arayışı ve direnç kırma noktaları Bitcoin'den biraz daha farklı ilerliyor. Şimdi buradaki belirttiğim bölge bizim için kritik bölgeydi. Neden? E, bu bölgede aslında ben dedim ki iki bin sekiz yüzlerde kendine bir de, e, aslında kırılma yaşayabilir. Buraya düz trend çizgisi de atabiliriz. Hatta birlikte atalım dilerseniz. <clears throat> Yani yaklaşık olarak bu seviyelerde iki bin sekiz yüzün üstünü gördükten sonra yine yukarı, e, doğru fiyatlanma gösterebilir diyoruz biz Ethereum'un. Ama ne oldu? Oralarda kendine tutunma yaratamadı ve, e, iki bin yedi yüz elli beşe kadar geri çekildikten sonra şu anki fiyatlanması da iki bin beş yüz doksan yedi olarak gözüküyor. Bizim geri çekilmemiz neydi? Beklediğimiz geri çekilme yine iki bin dört yüz iki bin beş yüz, e, seviyeleri arasında bir fiyatlanmaya kadar geri çekilebilir diyoruz Ethereum için. Peki adaya geliyorum. Ee, Cardano'ya geldiğimde de şöyle bir düşüş trendini size göstermek istiyorum. Bu düşüş trendi ne zaman başlamış? Hemen geldiğimizde on sekiz Ocak, yani ocağın ortasından itibaren artık bir düşüş trendine girmiş ada. Ama burada da inanılmaz derecede tepeler yapmış. Yani bizim beklediğimiz, şurada baktığımızda düşe-, düşüş trendini de gösteriyor ama yine kendine, e, kendi ekosistemine göre yukarı yönlü kırılmalar gerçekleştirmiş. Burada tepeleri verdiği noktalar ise bir nokta yirmi üç olarak gözüküyor. bir nokta yirmi üç dolar. Sonrasında yine bir tepe yapmaya çalışmış. Yani orada kalmaya çalışmış bir nokta yirmi birde ve aşağıya doğru yine kademeli olarak düşmüş. Fakat ciddi anlamda, e, bir direkt düşüş yaşamamış. Sadece bu düşüşü on sekiz Ocak itibariyle bir sert bir düşüş göstermiş. Ta ki hemen bakalım burada. E, Tabii on sekizden yirmi üçe kadar ciddi bir düşüş göstermiş. yirmi üç Ocak'tan sonra kendini toparlamaya çalışmış. Şimdi burada yükseldiği ve diğer altcoin'lerden konsolide ilerlemediği noktalar var. Bunlar da o tepe noktaları işte. Biz buraya düz trend çizgisini attık çünkü bu aralıkta zaten kendine bir fiyat aralamaya çalışıyor. Destek oluşturmaya çalıştığı yerde e, tabii ki bir dolar kısmı, bir doların aşağısına düştüğü noktada zaten geri çekilmeler ve ciddi satışlar başlamış. Ee, bizim burada kendine aslında destek yaratacağı şey sıfır seksen üç seviyeleriydi. Fakat oradan da artık geri çekildiği için biz diyoruz ki yine en alt, en dip seviye yetmiş beş yetmiş altıya kadar düşebilir diyoruz A D A için. Peki Matic'e geliyorum. E, Matic'te de yine e, birçok veriyi aldık. Yine M A C D ve stok I S R'ımızı aslında çok da e, kapatmak istemediğim için hemen hemen teknik analizlerde şu an bunu kullanıyorum. Burada da Bollinger verisi ekledim sizler için. Buradaki Bollinger verisinde de aslında baktığınızda ortalama bir fiyat daralması var. Yani fiyat daralması şu, hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü baktığınızda fiyatın e, kendine bir e, yerde test ettiği ve kırılmayı beklediği bir nokta olarak alabiliriz. Şimdi, şimdi, şimdi baktığımızda ortalama satış fiyatının üstünde gözükmüş ama bu da dokuz Mart itibariyle bir nokta elli ikiyi görmüş. Şu anki fiyatlanması zaten bir nokta kırk üç ama burada, e, tekrardan satış yönlü bir kısım geldiği için aşağıya doğru Bollinger çiz-, e, çizgileri aslında biraz daha kısım, kanal, e, genişleyebilir diyoruz. Peki teknik analizimiz de bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.